Amerika'nın yeni Dışişleri Bakanı John Kerry'nin ilk yurt dışı turu sürüyor. Kerry'nin bir Mart'taki durağı Türkiye. İtalya'daki erken seçimlerden sürpriz sonuçlar çıktı. Sonuçlara göre hiçbir siyasi parti tek başına iktidar olamıyor. Avustralya bir ay içinde yaşanan dördüncü sel felaketiyle sarsıldı. Papa on altıncı Benedikt veda etti. sekiz yıldır oturduğu papalık makamını bugün resmen bıraktı. Mısır'da yaşanan balon felaketinde on dokuz turist hayatını kaybetti. Korkunç kaza amatör kamerayla görüntülendi.
Ee, şimdi Burhanettin Bey, biz siz detaylara girelim. Biraz o detaylara bakmak lazım çünkü yanlış anlayabiliriz orada diyorsunuz ya.
Evet.
Şimdi ben de o zaman oraya girelim diyorum. Ee, birkaç tane farklı modelden bahsediyorsunuz son yazdığınız makalede. Ee, o birazcık kendi başına kalmış ya da dışarıdan kışkırtılmış bir Orta Doğu'da Arap Baharı'nın bir neticesi olarak, Arap Baharı diktatörlükleri ortadan kaldırmaya başladıkça ya da sarstıkça ortaya çıkan yeni tabloda herkes başka şeyler için hevesleniyor.
Hı hı.
İran kendi nüfuz alanını genişletmek için hevesleniyor. İşte Suudiler kendi nüfuz alanını genişletmek için hevesleniyor. Mısır çok önemli bir ülke. Onlar bambaşka bir model sunmaya başladılar. Dolayısıyla orada yeni Sünnicilikten bahsediyorsunuz siz makalenizde. Bir de Türkiye var tabii. Türkiye bu ortamda çok daha dengeli e, bir e, atmosfer istiyor. Buna göre bir politika yürütmeye çalışıyor ve bu konuda o kadar kolay bir şey değil bu. Dolayısıyla siz bu yeni Sünnilikle neyi kastediyorsunuz ve biz hangi detay akımlarla karşı karşıyayız şimdi gelecekte? O Arap Baharı'nın sonrasında, Suriye'deki çatışmanın ilerleyen zamanlarında, belki Irak'taki yeni dönemde ve e, Sünni Şii, Şii geriliminin e, ileriki boyutlarında.
Evet. Yani aslında e, ana argüman şu, Nuh Yılmaz'la beraber yazdığımız bu makaledeki ana argüman şu. Arap devrimleriyle beraber biz e, İslami hareketlerin daha öne çıktıklarını gördük. Hatırlayacaksınız ilk başta o kadar etkili oldukları düşünülmüyordu. Fakat sonrasında en organize gruplar olarak bunlar öne çıktılar. Bunun üstüne bir de son on yılda Orta Doğu'da yaşanan değişimlerin İran gibi, Suudi Arabistan gibi ülkelerin kendi milli menfaatleri çerçevesinde ve bölgesel iddiaları çerçevesinde mezhep siyasetini kullandıklarını biliyorduk. Bu ikisinin bir araya gelmesiyle beraber din siyasetle olan etkileşimi de daha öne çıktı. Artık Baasçılık, Nasırcılık gibi bir takım seküler ideolojilerin değil, Aksine e, İslami söyleme sahip ama aslında altında kazıdığınızda belki milliyetçi olabilecek yeni formların ortaya çıktığını görüyoruz. Ve bu devletlerin Suudi Arabistan, İran, Türkiye, Mısır, bu dört ülkenin kendisini merkezde görebileceği önemli bir medeniyet beşiği olma iddiasıyla yeni bir bölgesel düzenin kurulma iddiasını e, seslendirdikleri bir yere gidiyoruz. Bunun üzerine eğer Amerika'nın biraz da kendi ilgisini Pasifik'e kaydırdığını ve çok da Orta Doğu meselelerini, kritik meselelerini takip edip ama çok da içine girmek istemediğini, Suriye örneğinde olduğu gibi e, elini ateşe sokmak istemediğini düşünürsek bu şu anlama geliyor. Bölgesel güçler ya kendi aralarında bir rekabete ve kapışmaya gidecekler. Bu hem modeller üzerinden bir yumuşak güç mücadelesi olabilir, hem de Suriye örneğinde görüldüğü gibi paramiliter gruplar üzerinden bir e, vesayet savaşı haline dönüşebilir.
Bu sıcak savaşa da dönüşebilir mi?
Bu e, zaten şu an devam ediyor o savaş.
Yani sıcak savaştan kastım ulusal ordulardan bahsediyorum.
Yani vesayet savaşları olarak devam ediyor. Yok, ben öyle öyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü yani bu büyük ülkelerin, bölgesel güçlerin hepsinin bir devlet geleneği var. E, Türkiye ve İran başta olmak üzere. Yani bunların menfaatlerinin e, o kadar da e, birbirleriyle savaşmaya götürecek kadar ters düşmeyeceklerini bilmeleri gerekiyor. Fakat en büyük sorun şurada. Bölge dışı güçlerin, işte Rusya gibi, Amerika gibi ve bölge içinde biraz ötekileşmiş bir gücün, İsrail'in buradaki menfaatlerinin ne kadar bu rekabetten e, istifade ettiğini de görmek lazım. Yani işin bir tarafı bu. Fakat öbür tarafı dinin siyasetin alanına bu kadar çekilmiş olması, mezhep, mezhepçilik olarak bu kadar çekilmiş olması aslında bazı şeyleri yeniden düşünmeyi gerektiriyor. Neticede sanki öyle bir yere gidiyor ki farklı İslam algıları ulus devletler tarafından birbiriyle çatışır gibi görünüyor. Yani bu mezhep çatışması şeyinin bir kısmı da söylem aslında. İranlılara sorarsanız mezhepçilik gütmüyorlar. Suudi Arabistan'a sorarsanız öyle bir şey yok. Türkiye zaten kabul etmiyor ki ben o noktada çok katılmıyorum. Türkiye'nin baştan beri her şeye rağmen buna dikkat ettiğini düşünüyorum. E, o zaman ne oluyor? Mesele nereye gidiyor? Bizim makaledeki argümanımız şu.
Ama bir yandan da İran Hizbullah'ı Lübnan'da özellikle destekliyor. Bir yandan Suudiler Selefileri Mısır'da destekliyor ve Müslüman kardeşleri baskı altında tutmaya çalışıyor.
E, benim Türkiye ile Mısır'ı, evet, evet Türkiye ile Mısır'ı aynı hat üzerinde ama İran'la da Mısır'ı birbirine ters hat, e, affedersiniz, İran'la Suudi Arabistan'ı birbirine ters bir hat üzerinde, e, Türkiye ile Mısır'ı da aynı hat üzerinde e, görüyorum. Yani bu şu anlama geliyor. Suudi Arabistan ve İran'ın kendi milli menfaatlerini gerçekleştirmek için uygulamış oldukları mezhepçilik siyasetini dengelemek gerekiyor aslında.
Peki ikisi de bir yandan kendi rejimini ve e, e, statükosunu korumaya çalışıyor gibi duruyor değil mi?
Burada yeni Sünnilik dediğim şey bu.
Özellikle Suudiler çünkü Körfez ülkelerine de bu Arap Baharı'nın gelmesinden endişeli olabilirler.
İran, İran bölgenin en revizyonist ülkelerinden bir tanesi. Yani yeni bir düzenin kurulması için en başından beri bu kurduğu direniş hattıyla, yani Lübnan'dan şimdi Pakistan'a kadar uzanan Şii nüfuslar üzerinden kurmuş olduğu bu hattın aynı zamanda Amerika ve İsrail karşıtı bir direniş hattı olduğunu da unutmamak lazım yani.
Üstelik en aktifi çünkü Şii network çok e, ağı, e, iletişim ağı çok daha e, sıkı ve e, açık bir hat e, Sünni şeye göre, iletişimine göre galiba, değil mi?
Evet. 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 Mesela benim buradaki e, argümanım şu. E, genelde şöyle söyleniyor. Türkiye işte İhvan gibi gruplarla, İslami gruplarla hareket ederek aslında kendini Sünniliğe ve İslami hareketlere çok fazla endeksliyor. Böyle bir eleştiri var. Fakat burada bu gözden kaçan şey şu. Bu kadar mezhepçilik siyasetinin yürütüldüğü bir yerde e, mutedil demokrasiyi benimsemiş ve zengin seküler hayatın da e, içinde bulunduğu bir İslam anlayışının bir şekilde, bu bir resmi İslam anlayışı değil ama bir İslam anlayışının ortaya çıkması gerekiyor. Aksi takdirde bu kadar sert olan şeyi sadece laiklik üzerinden karşılayamazsınız. Başbakan Erdoğan'ın Mısır'daki laiklik söyleminin çok da fazla bir aksülamel bulmamasını hatırlamak lazım. Burada olması gereken şey Müslüman kardeşlerin dönüşerek hem Selefilere karşı hem diğer cihadi gruplara karşı dönüşerek daha demokratik bir İslam, tırnak içinde demokratik bir İslam anlayışının ortaya çıkması lazım.
Yeni Sünnilikten kasıt o muydu?
Yeni Sünnilikten kasıt bu. Yani hem bölgenin farklılığını, çeşitliliğini, hem demokrasiyi, hem zengin, zengin seküler hayatın çeşitliliğini benimseyen, mezhepçi siyasete karşı duran ama bunu yaparken de bir takım dini anlayışları da, İslam anlayışını da sunabilen bir pozisyon. Burada Müslüman kardeşler ve Ezher'in durumu önemli ve Türkiye burada tabii daha laik bir ülke olarak, laik bir e, siyasi geçmiş olan bir ülke olarak bunu ancak işte lojistik bir destek verebilir. Yani asıl şey biraz Mısır'a düşüyor gibi geliyor bana. Müslüman kardeşlerin olası bir dönüşümüyle. Bunu göreceğiz. Yani böyle bir şey olacak mı, olmayacak mı göreceğiz.
Burada bir ekleme yapabilir miyim?
Ben ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Tamam. Erhan yok yok lütfen.
Peki. Ee, ya şimdi şunu unutmamamız lazım.
Tartışma çıkartacak.
Evet, yani şunu unut, şunu unutmamamız lazım. Şimdi Mısır üzerinden konuşursak, Mısır'da e, yaklaşık yüzde on kadar bir Hristiyan nüfus var. Şimdi milleti hakime anlayışıyla, yani yine hegemonik yeni bir İslam anlayışıyla siyasete yön vermek, siyaseti e, yeniden şekillendirmek bu anlamda yeni çatışmaların önünü açar. Ve bence e, seküler model, laik model bu açıdan çatışmayı önlemek anlamında e, milleti hakime e, anlayışına göre, yani o hegemonik hegemonik bir e, İslami siyasete göre çok daha e, uygundur diye düşünüyorum.
Ben onu öngörmedim yalnız. Yani onu öngörmedim, evet.
Orta Doğu e, siyasetine baktığımız zaman, bakın bugün e, geçenlerde Emin Maluf da e, onu söylüyordu. E, Biledüş Şam'da bir kültür yok oluyor diyor. Hatta bunun içine Irak, Irak'ı da alın. Bir kültür yok oluyor. Bir arada yaşama kültürü yok oluyor.
Yalnızca bölgede Müslümanlar yaşamıyor. Yalnızca Şiilerden, Sünnilerden ibaret değil. Yani Hristiyanlığın çeşitli e, e, mezhepleri de burada şeyi e, içerisinde e, e, yani orto, yani Ortodoks e, Müslüman de demeyelim. Yani Alevilik, e, diğerleri, yani İslam'dan e, kopmuş heterodoks anlayışlar da bu e, şeyde var. E, Yahudiler de var.
Yani heterodoks derken onu, çünkü bunu anlamak lazım. Burası kritik bir yer. Yani heterodoks derken tam olarak ne demek istiyorsunuz?
Evet. E, şunu deme, şunu demek istiyorum. Yani e, geleneksel, geleneksel, yani geleneksel Sünni, geleneksel geleneksel Sünni Şii, e, yani Şia e, okulları mezheplerine, e, mezheplerin dışında İslam kökenli ama o şeylerde e, şey anlamıyla, inanç e, ritüelleri anlamıyla dışında görülen, örneğin Dürziler gibi, e, diğer e, sektler gibi kesimlerden bahsediyorum.
Yani şimdi burada kimin Müslüman, gerçekten Müslüman olduğu tartışmasını çıkarabilecek bir şey değil mi bir süreç bu?
Artı bunun da ötesinde, bunun da ötesinde kendilerini inançsız olarak tanımlayan insanları siz nasıl bu siyasete dahil edeceksiniz? Yani bu hegemonik İslam anlayışıyla bütün bu karmaşık yapıyı, bu zenginliği nasıl bir kalıba sokacaksınız? Yani bunun kendisi yeni çatışmaların önünü açar diye düşünüyorum ben.
Burayı netleştirelim yani bu çünkü yeni bir argüman ama benim öngördüğüm şey e, hegemonik bir söylem değil.
Dolayısıyla
E, yani şu, şunu şöyle düşünün. Bir takım seküler ideolojilerin Arap dünyasında ve Mısır'da başta olmak üzere ortaya çıkarttığı sonuç ve karşılık bulmamasını görmek lazım. Birincisi bu. İkincisi, bu toplumların e, sert bir İslami söylemle dönüştürülmesinden bahsetmiyorum. Yumuşak bir İslami söylemle de dönüştürülmesinden de bahsetmiyorum. Söylediğim şey şu: kurulacak olan sistemin bir şekilde İslami aktörler tarafından kendi dünyalarında dinen de meşrulaştırılabilmiş olması. Yani bu herkes için kurulacak olan medeni bir devletin, onların tabiriyle medeni bir devletin İslami aktörler tarafından meşru olarak görülebilmesi İslamen. Bunun ancak yeni bir sünni dini anlayışla mümkün olabileceğini, şu anki dini e, anlayışın, sünni dini anlayışın çok fazla selefilik tarafından etkilendiğini veya bir takım radikal unsurlar tarafından etkilendiğini ve yanlış bir şekilde sanki Suudi Arabistan Sünniliği temsil ediyormuş şeklinde dönüştürüldüğünü düşünüyorum. Yani buradaki ortaya çıkacak olan şey melez bir şey ve bence seküler yaşamın zenginliğini de koruyacak bir şey. Yani hakim bir İslami söylemden bahsetmedim. Yani onu netleştireyim yani.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa da. Hem eklemek istediğim bir şey var hem de eleştirmek istediğim bir şey var. Ee, Burhanettin Bey'in iddiasında, argümanında tabii ki yeni bir şey var. Ama aynı zamanda e, ben çok da gerçekte olmayan ikilikler üzerinden bir e, argümantasyon yaptığını düşünüyorum. Somut olarak şunu somut olarak açıklamak gerekirse, yani e, Şimdi bir tarafta İran var, bir tarafta Suudi Arabistan var ve bunun ortasında da bunlar radikal bir takım e, dinci e, söylemler e, üretiyorlar ve e,
Hayır, radikal değil. Yani radikal söylemiyorum ama İran oldukça güçlü bir devlet ve çok akıllıca oynuyor yani hani ama bir mezhepçilik siyaseti zaman zaman kullanılıyor anlamında.
tamam bir dakika.
Evet.
Tabii tabii mezhepçilik siyaseti, evet.
Bir kesimle.
Şiicilik yapıyor, birisi Şiicilik yapıyor, öbürü evet. Sünnicilik yapıyor. Sünniciliğin belli bir versiyonunu, belli bir e, şeklini, e, Vahabi e, versiyonunu daha çok destekliyor.
Evet, Vahabi. Evet.
Biz de bunun ortasında daha ılımlı, daha neoliberal, dünyadaki işte bu neoliberalizmle çok daha e, uyumlu bir nevi A K P'nin e, A K P'nin muhafazakar İslamcılığına ve bu neoliberal İslamcılığına benzer bir model e, aslında bu Arap halklarının kendi doğalarına, kendi özlerine daha uygundur gibi bir e, bu şekilde okudum.
Yo, ben politika önermiyorum, yanlış anlaşıldı. Ben gidişatın bu tarafa olduğunu söylüyorum. Bu benim öngörüm değil. Yani ben böyle bir şey arzu ediyorum demedim. Ben gidişatın yani dönüşümün buraya doğru gitme trendlerini görüyorum dedim.
Ben şahsen Suriye özelinde konuşmak istiyorum. Suriye özelinde kesinlikle e, bu bahsettiğiniz gibi daha mutedil, daha e, uyumlu, daha e, bu farklı dini grupları kendi içinde barındıran bir İslamcılığın değil, tam da tersine radikal İslamcılığının, İslamcılığın yükseldiğini e, düşünüyorum.
O da ikinci seçenek.
Ve aslında bu radikal İslamcılığın yükselmesi de, bu radikal İslamcılar da gökten e, vahiyle ya da zembille inmediler. Bu radikal İslamcılığın yükselmesinin de belli politik ve ekonomik sebepleri var. Belli glob, e, bu küresel Suriye'nin işte bir e, küresel aktörlerin bir av sahası olmasıyla da çok yakından ilişkili. Esad rejiminin katliamlarıyla da vesaireyle de yakından ilişkili. Dolayısıyla e, ben gidişatın ne Mısır'da ne Suriye'de e, bu daha mutedil, daha e, işte farklılıkları barındıran bir e, İslam'a doğru olduğunu e, çok düşünmüyorum. Türkiye en başından itibaren gerek bu Suriye Ulusal Konseyi'nin içindeki Müslüman kardeşleri desteklemek, e, gerek e, sizin yani sizin argümanınıza birazcık karşı olacak benimkisi de diktatörlüğün karşısında halkı destekliyormuş gibi, diktatörlüğün kesinlikle karşısında Esad rejimini istemiyor. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz Adana Anlaşması'yla ilişkilerinin zirve yaptığı, beraber tatillere gittiği Esad rejimini iki bin on iki iki bin on bir Mart'ından itibaren karşısında durmaya başladı. Nasıl o zaman bir takım politik ve iktisadi çıkarları Suriye rejimiyle örtüşüyorsa, daha iki bin on ikide örtüşmemeye başladığı için diktatörlüğün karşısında yer aldı. Yani bunu böyle halkın yanında yer alıyor diye sunmak e, tansa bunun altında yatan ekonomik ve e, politik sebepleri bence e, ortaya çıkarmamız ve bunları ifşa etmemiz gerekiyor.
Peki şöyle sorayım o zaman tam da bu noktada. Ee, onu sorayım, galiba bir de bir bağlantımız daha var. Ondan sonra da en hararetli başlıklarla devam edeceğiz.
Ben bir şeyler ekleyecektim ama.
Ee, acaba şey e, Türkiye e, bu gerilim hattında e, Suudi sermayesinden politik olarak etkileniyor olabilir mi? Ya da bölge ülkeleri, çünkü Suudilerin tarzı biraz bu.
Ee, ben özellikle Suriye'deki e, İslamcı bazı, radikal İslamcı, Selefi bazı akımların e, Suudi sermayesinden ciddi olarak fon aldığını e, yakinen biliyorum ve hatta Suudi sermayesi ve Katar sermayesi arasında bir rekabet olduğu, dolayısıyla bu rekabetin de Suriye içindeki radikal İslamcı Selefi e, gruplar arasında rekabete yol açtığını da
Peki Esad'ın güçleri ve Esad'ın kendisi hiç bu şekilde bir yardımı ne Rusya'dan ne İran'dan almıyor mu acaba?
Rusya'dan ve İran'dan gerek silah yardımı gerek de mali yardım aldığını, e, maddi yardım aldığını biliyoruz tabii.
Dolayısıyla bunu da e, halkın üzerinde kullanıyor aynı zamanda.
Kesinlikle.
Tabii.
Fehmi Bey, siz ne ekleyeceksiniz?
Şimdi ben ben bir iki şey söylemek istiyorum. Yani mezhep olgusu, mezhep çatışması ya da e, bir, bir ülkenin e, bir politika güderken çok daha rahat konuşabileceği mezheptaşlarını bulması bir faktör. Fakat bütün bu krizlerde hiçbir şekilde mezhepçi okuma gerçeği yansıtmayacaktır. Mesela İran'ın, İran'dan başlayalım. İran'ın Suriye ile ilgisi mezhepsel bir ilgi değildir. Yani e, ki İran'ın Şii bir takım faaliyetleri Suriye'de epey zamandan beri rahatsızlık konusu idi. Orada başka bir ittifak, siyasi bir ittifak söz konusu. yetmiş dokuzda başlayan ve devam eden bir ittifak söz konusu. Ee, burada Şii Hilali benzetmesi çok fazlasıyla zorlama bir benzetme. Yani evet, evet,
Benzetme bana ait değil. Ürdün Kralı iki bin
Kral Abdullah.
evet.
dörtte yaptı.
Kral
Zor,
Kral Abdullah.
Abdullah'ın Ürdün'ün
zor.
Kral Abdullah.
kendi
Sonra çok sahip çıkan da oldu bu
Evet, şimdi,
çıkarlarıyla alakalı.
benzetmeye.
Şimdi İran'ı öyle okumayacaksak Suudi Arabistan'ı niye diğer türlü okuyoruz peki?
şimdi, şimdi biz, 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 bak,
Suudi Arabistan da siyasi olabilir.
Yani böyle de bir soru var tabii.
şimdi onun, onun nedenleri çok farklı. Mesela Bahreyn'e bakarsanız hemen yanıtını alırsınız. Yani Bahreyn'de Türkiye, Türkiye'de neden Bahreyn'le ilgilenmedi mesela? Yani Şii çoğunluklu ve işte bir Şii iktidara gelecekti ama Türkiye Şii olduğu için ilgilenmedi demem ben. Orada başka bir faktör var. Başka siyasi faktörler var. Amerika var, Suudi Arabistan'la ilişkiler var vesaire. Yani Türkiye Bahreyn'deki Suriye'ye yaptığı gibi bir çıkışı Bahreyn'de yapmaması nedeni aman onlar Şii olduğu için falan değildir. Onun siyasal başka nedenleri var. Şimdi yine ya birazcık ezber bozması açısından söylemek istiyorum. Mesela Mısır örneğinde çok üzerinde durduk. Yani e, Su, e, Suudi Arabistan oradaki Selefileri hep Müslüman kardeşlere karşı destekledi. E, şimdi Türkiye ve Katar Müslüman kardeşleri destekliyor. İki farklı yapı. İkisi de Sünni kanat sonuç itibariyle. Birisi Selefi yorumuna sahip, birisi başka bir tür yoruma sahip.
Sünnilikle Selefilik ayrı mezhepler.
Ha?
Ayrı mezhebi konumlar. Aynı şey değil.
Tutum farkıdır sadece.
E yok, mezhep farklıdır.
Bakış farkı.
Yani Sünnilik ve Selefilik farklı mezheplerdir. Yani Selefiliği Sünniliğin içine direkt koyamayız.
Biz, biz şimdi va Vahabizm demiyorum ben. Selefi tutumdan bahsediyorum. Selefi tutum son derece geniş bir spektrum.
Tamam, ben de ondan bahsediyorum. Evet. Yani Selefilik yani şeydir, mezhep tarihinde bir şeydir, bir farklı bir mezheptir.
Yani bir Müslüman kardeş, Müslüman, Müslüman, tamam, Müslüman kardeşlerin de şöyle birazcık geriye doğru okumasını yaptığın zaman Selefi tutumlar görürsünüz.
O bütün İslami hareketlerin özünde bir Selefi yan vardır.
Vardı, evet, vardı.
O ayrı bir şey.
Şimdi ben bu ben şuraya gelmek istiyorum.
Mesela e, Türkiye'nin hani orada Müslüman kardeşler ılımlı kuşak oluşturuyor Türkiye bunun içerisinde diyoruz. Fakat mesela İran Mısır'la ilişkilerini Müslüman kardeşler ile birlikte düzeltme şansını yakaladı ve işte Cumhurbaşkanı gitti hatırlarsanız ve ilk kez e, yetmiş dokuzdan itibaren ilk kez böyle bir e, ilişki e, oluşmuş halde. Hakeza Tunus'ta Nahda'nın, yani Müslüman Kardeşler Hareketi'nin Tunus versiyonu, Nahda'nın da Şii karşıtı ya da İran karşıtı bir duruşu yok. Bu da mesela yani burada bir Sünni kuşak oluşuyor, Şia, Şia'ya karşı gibi bir, burada tamamen siyasal nedenler var ve siyasal çıkarlar var. Yani Amerikan, Amerika ile birlikte çalışan örgütler var, hareketler var. Türkiye bu konsepte yer alıyor. Bir tarafta da e, İran başka bir e, eksen e, içerisinde ve o, o eksende olan hareketlerle çalışıyor. İran Hamas'ı destekliyor yıllarca. Hamas Sünni bir örgüt ve Müslüman kardeşlerin Filistin ayağıdır mesela.
Evet.
Yani şimdiki pozisyonu farklı tabii.
Farklıdır.
Bu bir, bir dönüşüm
Bu, bu,
Yani zaten asıl
geçirdi bu arada bu süreçte.
bu, bu mezhepçilik, evet.
sorun bunun gittikçe oraya doğru dönüşüyor olması. Yoksa
Ha şimdi, şimdi çok doğru. Şimdi artan oranda, bu Irak'ta başladı, artan oranda mezhepçi ve mezhep tabanlı saldırılar söz konusu. Evet. Şimdi şeyi hatırlarsanız Irak'ta e, işte Hasan e, Askeri'nin şeyi türbesi bombalandığında büyük bir şok oluştu ve ondan önce ya da sonra tarihi karıştırabilirim.
Evet.
otuz sekiz tane Suudi din adamı Şiilere karşı e, cihat çağrısı yaptı, fetva yayınladılar. Ve e, Şii türbeleri ve Şiilere karşı inanılmaz saldırılar başladı ve devam ediyor. Şimdi onun bir yol açtığı bir birikim var. Yani ama biz şunu da söyleyemeyiz. Mesela Başbakan dedi ki e, Maliki mezhebi davranmaya başladı. Ama Maliki'ye muhalefet eden en, yani hükümet içerisinde ve dışarıda en fazla muhalefet edenler de yine Şiiler. Yani Sadr hareketi yükselen bir Şii harekettir.
Şimdi Amerika'nın tabii orada Sadr çizgisini
ve Türkiye'nin de yakın çalıştı değil mi?
Evet.
desteklediği de söyleniyor bir yandan.
Ha,
Dolayısıyla bu bütün bunlara Amerika'nın ne dediğine dair de bir e, galiba e, bağlantımız var aynı zamanda Afşin.
Şöyle bir özet yapalım aslında. Ee, biz John Kerry'nin e, Orta Doğu ve Avrupa'da yaptığı ziyaretler var. Bunun çok e, detayına giremedik ama e, bir taraftan da onun ziyaretiyle paralel giden Suriye'de bir süreç var. E, biz de hem bunun detayını hem de e, Irak ve Suriye arasında e, nasıl bir dinamik var ve Suriye'deki olaylar Irak'ı nasıl etkiliyorlar? E, bunu Wainwright'a sorduk. Wainwright Washington'dan bize e, konuştu. E, görevini de hemen söyleyelim. Irak Savaşı'nın başında Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Dışişleri Bakanlığı'nda Irak İstihbarat Birim Başkanı olarak çalışmış bir isim. E, o bize detaylarını anlatacak şimdi. Irak ve Suriye arasında ne gibi bağlantılar okuyabiliriz e, paketimizden dinleyelim.
We are hearing
John Kerry Suriye'deki muhaliflere daha direkt destek verileceğinden bahsetti. Bu değişikliği nasıl yorumluyorsunuz?
It's, it's very difficult to interpret because
Bunu yorumlamak çok zor. Çünkü Kerry dahil olmak üzere Obama yönetimi Suriye'de silahları yanlış ellere göndermekten çekiniyor.
Obama administration, including Kerry, is still worried about sending arms into the wrong hands in Syria, into the hands of extremist uh, uh, Muslim elements, including al-Nusra uh, and Al-Qaeda uh, organizations.
Radikal İslamcıların El-Nusra ya da El-Kaide gibi örgütlerin ellerine. O yüzden nasıl bu yönde ilerleyeceklerini görmek biraz zor. Bence yönetimin yaptığı hata silah teminini uzun süre boyunca sağlamamaktı.
So it will be difficult to see how they will move in this direction.
Çünkü ayaklanmanın başladığı ilk aylarda çatışanlar arasında çok az sayıda radikal unsurlar vardı.
Uh, the mistake I think the administration made was holding back.
What do you think is
Suriye'deki çatışmaların Irak üzerindeki etkisi nedir?
Bottom line is that the policy of the Maliki government, which has been rather hostile to the Sunni Arab minority in Iraq, which has uh, engaged in illegal arrests, excluded that minority from the political mainstream, has uh, sustained hostility.
Bence işin özü şu ki politikalarıyla Irak'ta Sünni Arap azınlığa saldırganca davranan, hukuk dışı tutuklamalar yapan ve ana akım siyasetten bu azınlığı uzak tutmaya çalışan Maliki hükümeti burada saldırgan tutumlarını devam ettirdi. El-Kaide'yi de devam ettirdi.
And so if the conflict is a danger to Iraq, and I believe it probably is, for the most part, that is because of destructive internal policy on the part of the Shiite-dominated government in Baghdad.
Eğer bu çatışma Irak için bir tehlike arz ediyorsa, ki bence ediyor, bu büyük ölçüde Bağdat'taki Şii ağırlıklı hükümetin yıkıcı iç politikaları yüzünden.
And is the U S
Amerika Birleşik Devletleri bölgedeki mezhep çatışmalarından endişe ediyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Well, it, it has made the situation worse, for example, in Iraq, uh, where we have a flow of Sunni Arab uh, extremists into Syria uh, to fight a war that they were also fighting at one time uh, in Iraq.
Durum kesinlikle Irak'ta daha kötüye gitti. Çünkü Irak'ta bir süre önce Irak'ta verdikleri savaşı şimdi Suriye'de vermek üzere buraya giden Sünni Arap radikaller var. Örneğin Suriye'de militan bir Sünni Arap rejim başa gelirse ya da Suriye bölünürse ve Irak sınırına düşen bölge Sünni Arap ve militan olursa bu Irak için büyük problem demek olacak.
And so if, for example, a, a regime takes over in Syria that is uh, militant Sunni Arab, or if Syria breaks down into large pieces.
Çünkü Irak'taki Sünni Araplara yardım gönderecekler.
Evet, son beş dakika. Dolayısıyla şimdi sormak istediğim şey şu. Su, e, Suudi Arabistan ne kadar Sünni ve Sünni değerlere e, bağlı, e, e, İran ne kadar e, Şii değerlere bağlı ve ona göre hareket ediyor. Bunlar aynı zamanda siyasi bir takım sahiplerle hareket ediyorlarsa aslında bunlara uymuyorlar demektir. Çünkü Suudi Arabistan Amerika ile e, bir takım başka çıkar ilişkilerine girdiği zaman bazı faaliyetler gösteriyor. İran'da Rusya ile Ermenistan'la başka başka ilişkilere girebiliyor. Dolayısıyla ne diyorsun buna?
Bir kere bu ülkeler kendi bölgesel menfaatleri, milli menfaatleri olan ülkeler. Bir kere yani ana meşrulaştırma şeyleri bunlar, bu. Yani Rusya ile İran arasındaki yakın ilişkiyi herhalde mezheple veya Şiilikle falan böyle açıklayacak değiliz. Fakat buradaki sıkıntı şu, bu e, yeni gelen dalgayla, yani Arap devrimleriyle yeni gelen dalgayla bölge her cumerç olduğunda bu ittifaklar içerisindeki menfaatler içerisindeki değişim zaman zaman mezhep meselesini gündeme getirmiş oluyor. Suudi Arabistan kendisini Sünniliğin hamisi gibi göstermeye çalışıyor fakat kendisi Vahhabilik diye çok spesifik bir din anlayışı, İslam'ın içerisindeki çok spesifik bir din anlayışına sahip. Yani benim baştan beri söylemeye çalıştığım şey şu.
Ya bu mezhep çatışması e, söylem olarak bu İslami hareketlerin gündemini ve e, ülkelerin de bunlarla olan ilişkilerini belirleyecek ve bu biraz daha çatışmacı, dışlayıcı bir yere doğru e, savrulacak ki bu bir seçenek. E, bir diğer seçenek de yeni Sünnilik diye söylemiş olduğum şey, yani bu teolojik olanın siyasete dönüşerek bölgeyi çatışmaya götürmesinin önünde bir takım ülkeler farklı anlayışlarla çıkacaklar. Mısır bunlardan bir tanesi olabilir.
Türkiye'de bu denge siyasetinde belki bu bakımdan başarılı olur diye ümit ediyoruz.
Evet.
Şimdi efendim benim sormak istediğim şu: Amerika bambaşka bir e, projeksiyon yapmış olabilir mi kendine? Yani Güney Amerika ile beraber, Kanada ile beraber biz burada zaten iki tarafımız deniz. Yaşar gideriz, Avrupa'nın da batısını alırız e, bu dünyanın içine. Geri kalan dünyada ne olursa olsun diye düşünürse eğer, o dünyanın kalanında neler olur?
Böyle düşünemez. Hiçbir hegemon devlet, yani uluslararası sistem içerisinde şu an hegemon devlet Amerika'dır. Böyle düşünme lüksüne sahip değildir. Küresel davranmak zorundadır.
Yani Müslümanlar da bu mezhep çatışmasıyla vakitlerini geçirsin, oyalansın, bölünsün diye bir politika izleyen, kışkırtan birileri olabilir mi?
Öyle bir derdi yok. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri'nin tek bir derdi var. Yani Orta Doğu'ya baktığı zaman Orta Doğu'nun en önemli zenginliği nedir? Bütün bu mesele ne üzerinden dönüyor? Kaynaklar üzerinden fosil, yani dünya sistemi, dünya kapitalizmi hala hala petrole ve doğalgaza muhtaç enerji kaynağı açısından, değil mi? Şimdi bu enerji kaynaklarının kontrol edilmesi gerekiyor. Bu enerji kaynaklarının istikrarlı bir şekilde dünya pazarlarına akması gerekiyor. Ve bunun üzerinde organize edici güç olarak da Amerika'nın ve Batı'nın olması gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin derdi bu. Dolayısıyla istikrar, bölgede istikrar, enerji piyasaları açısından istikrarın sağlanması birinci önceliktir. Amerika Birleşik Devletleri açısından.
O bir, dolayısıyla o öncelikte kalalım.
Seda Hanım'a geçelim, iki dakikamız kaldığı için.
Siz son söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Son sözlerinizi alalım, evet.
Ee, yok hayır, ben şunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim diyeceksiniz.
Ee, yani genel olarak sadece Orta Doğu'da değil, dünyanın her yerinde çatışma arttıkça, baskı arttıkça ve şiddet arttıkça tabii ki radikal hareketler, tabii ki mezhepler arası ya da etnik gruplar arası düşmanlık tabii ki artacaktır. Bu kaçınılmaz bir süreç. Dolayısıyla e, yani bu radikalizmden, radikal söylemlerden, radikal İslamcılıktan, radikal Şiicilik, radikal Hristiyancılık, ne olsa radikal e, Türk milliyetçiliği, bunlardan uzaklaşmanın yolu, daha mutedil, daha barışçıl toplumlar inşa edebilmenin yolu, daha eşit toplumlar, daha adil düzenler inşa edebilmekten geçiyor diye düşünüyorum.
Ne kadar güzel konuştunuz. Efendim inşallah. Türkiye bunlardan, bütün bunlardan çok kısaca Özcan, e, korkmalı mıyız bu tablodan? Türkiye kötü etkilenir mi? Bir yandan da çünkü Türkiye açısından zor bir manzara var.
Türkiye kendi içerisinde tabii yanı başında yaşanan bir iç savaştan etkilenmemek gibi bir şansı yok.
Ama Türkiye demokratik e, değerleri özümsemiş bir ülke, dolayısıyla belki de o kadar sarsıntı geçirmeyebilir mi?
Ben açık şimdi öyle öyle yani ama ben Türk medyasının, Türkiye'deki medyanın açıkçası burada Amerikan medyasının ve diğer Batı medyasının çok fazla oyununa gelmediğine inanıyorum. Başından beri Suriye'deki savaşı Batı medyasında bir mezhebi savaşmış gibi göstermeye çalıştılar. Bu mezhebi savaş Gibi göstererek Türkiye'nin kendi içerisinde belki bir takım iç karışıklıklar hedeflendi. Ee, Suriye'deki rejim de buna katkıda bulunmaya çalıştı. Hatay'daki olayları gördük. Yine İran'la karşı karşıya getirmeye çalıştılar Türkiye'yi. Bunun neticesinde e, bir baktık ki aslında onların göstermeye çalıştığı şeyi bizim Türk medyası aslında belki de çok da farkında olmayarak ama göstermemeye çalıştı. Evet. Hiçbir zaman Suriye'deki savaşı orada işte Alevilerle Sünniler arasında bir savaşmış gibi göstermedi ve böyle bir şey değildi zaten. E, Türkiye'nin bundan sonra da bu noktada oyuna gelmemeye devam etmesi gerekiyor. E, birilerinin bu işte çok fazla çıkarı var. Bunu, bu oyuna gelmemek gerekiyor. Benim özetle söyleyeceğim bu.
Fehimciğim ne olur çok çok kısa.
Fehim Bey'den son bir cümle.
Cümle, teşekkür ederim.
Bir cümle ne olur.
<laughs> Tamam.
Saptık çünkü gerçekten.
Ee, yani bu işin e, mezhep çatışması yeni bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ve e, yani çıkış noktası böyle olmasa da Suriye bağlamında söylüyorum ama maalesef mezhep e, e, mezhep tabanlı saldırılar özellikle Suudi e, işte din adamların fetvalarıyla e, karşımıza gelen saldırılar çok artıyor. E,
Allah hepimizi mezhep savaşlarından korusun diyelim sonrasında.
amin.
Efendim çok teşekkür ederiz bizi seyrettiğiniz, dinlediğiniz için.
Haftaya Perşembe görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.